Merhaba sevgili izleyenler, hepiniz Lezzetistanbul YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim görüntüsü ve lezzetiyle muhteşem tavuklu çökertme kebabı. Yemeğin yapımına tavukları ince ince jülyen şeklinde doğrayarak başlayalım. Kullanacağımız bütün tavuk etini bu şekilde doğrayarak tavaya alalım. Burada ben tavuğun yumuşak kısımlarını kullandığım için marine etmeyeceğim. Siz göğüs eti kullanacaksanız marine edebilirsiniz. Sonrasında tavayı ocağın üzerine alalım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tavanın kapağını kapatalım. Suyunu saldıktan sonra tekrar karıştıralım. Ekranda da gördüğünüz gibi yapışan tavukları birbirinden ayıralım. Suyunu çektikten sonra üzerine biraz sıvı yağ gezdirelim. Tuzunu da ilave ettikten sonra karıştıralım ve bu şekilde ara ara karıştırarak kızarana kadar pişirelim. Tavuklar pişerken biz patatesleri hazırlayalım. Onun öncesinde derin ve küçük bir tencereye biraz bol miktarda sıvı yağ ilave edelim ve ocağın üzerinde ısınmaya bırakalım. İnce dilimler halinde doğradığımız patatesleri üst üste koyalım ve kibrit çöpü kalınlığında yine ince olacak şekilde doğrayalım. Sonrasında doğradığımız patatesleri kızgın yağın içine bırakalım ve patatesler çıtır çıtır olana kadar kızartalım. Patateslerin yapışmaması için ara ara karıştıralım. Patatesler kızarırken pişen tavuğun baharatlarını ekleyelim. Ben kırmızı toz biber ve kekik kullandım. Sonrasında güzelce karıştıralım ve tavanın altını kapatalım. Domates sosu için ayrı bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağını alalım. Üzerine 2 yemek kaşığı domates salçasını ekledikten sonra güzelce kavuralım. Sonrasında 2 su bardağı kadar domates rendesi ilave edelim ve salçayla birlikte güzelce harmanlayalım. İstediğimiz kıvama geldiğinde tuzunu ilave edelim ve karıştıralım. Bu aşamada sosun koyu olduğunu düşünüyorsanız yarım çay bardağı kadar sıcak su ekleyerek sosu biraz açalım. Sosla uğraşırken patatesleri unutmayalım. Kızaran patatesleri yağın içinden alalım.
Çökertme kebabını servise hazırlarken ilk önce patatesleri servis tabağına alalım. Üzerine sarımsak ekleyerek güzelce çırptığımız yoğurttan bir miktar koyalım. Yoğurdun üzerine ilk önce tavuktan bir miktar koyalım. Tavuğun üzerine de 1-2 kaşık domates sosu ilave edelim. Son olarak tabağın kenarına ister ızgarada ister tavada az yağda kızartılmış biber ilave ederek servise hazır hale getirelim. Sofralarınızı süsleyecek olan bu güzel yemeği deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve daha sonraki videolarımdan da haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.